Hırs var, irade var, zeka var, güç var. Asla pes etmemek var. Pisicik. Bu bir motivasyon konuşması değil. Motivasyon da ne lan? Öyle saçma sapan videolar izlemeyin pisicik. Kusacağım pisicik. Grimace Shake'in midesinden herkese dur kalkma otur otur. Çünkü kendi Gaffur selam herkese. Ben evinizin hem yaramaz hem uslu kedisi Gaffur arkadaşlar. Bugün Grimace Shake'in midesindeyiz. <laughs> Evet. Ne işimiz var lan bizim burada? Yoksa bizi de mi yedi? Bir dakika, kuyruğum, patilerim, gözüm, kulaklarım her... Heh, tamam. Yememiş. <laughs> Pisicik. Grimace Shake temalı bütün karakterleri kapıştırdım serimizin yepyeni yes yeni bölümüne hoş geldin be pisicik. Özümüze döndük. Komutan Gaffur kimliğimize büründük. Şimdi komutanlarımızı seçeriz, savaşlarımızı yaparız. Eğlencenin dibine vururuz be pisicik. Oğlum ben ne görüyorum lan? Sabahtan beri bir şey görüyorum diyorum ama acaba hani midesindeyim, kokudan halüsinasyon mu görüyorum dedim de yok, gerçekmiş. Oğlum muz kedi. Banana cat. <laughs> Hobilik. Oğlum kuyruğu muyruğu da var. <laughs> Hobilik. Ve de Kubili. <laughs> Elma cat. The Apple Cat. Hazır e, Apple'ın iPhone on beş tanıtıldı pisicikler. Bana da düşen bu oldu. Türkiye'de anca bunu alabildim. <laughs> Aa, pisicik. Şimdi karşı rakipte iki tane Grimace Shake, bir tane Banana Cat var. Ee, bende bir tane Apple Cat, bir tane de Grimace Shake var. Umarım bu fight'ı alırız. Oo, Grimace Shake tokat mı atıyor lan? Osmanlı tokadı. Büyücü Grimace Shake. Tamam, evet. Evet, Grimace Shake'ler uzaktan pisicikler. Elma kedimize yakından işi bitirdi ve ilk savaşımızı kazandık. Komutan hemen seçelim mi? Yoksa e, karakterlerimizi, askerlerimizi tanıyıp mı seçelim birazdan? Hobilik ve de Gubilik. The Angel Grimace Shake kanatlanıp uçuyor pisicik. Neden kanat taktın Grimace Shake?
İçeceğimi içtiğinde gece odana daha rahat girebilmek için.
Ne? Pisicik. Bu savaşı kaybedersek The Angel Grimace Shake yatak odamızın penceresinden cik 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 diye uça uça giriyormuş pisicik. O yüzden savaşı kaybetmemem gerek. Ee, komutanı bir sonraki bölüm yapacağız, tamam mı? Bu bölüm değil pisicik. Bir tane ben e, banana cat yapacağım. Banana cat. Banana nana cat. Yeterli mi? Ee, bir tane daha yapalım. Mobilik. Tamam, şöyle yapalım bak. Heh. Oh, çok güzel oldu bak. Şunu da ortaya aldık mı? Hmm, tadından yenmez. Harbiden de savaş tadından yenmez yani. Burada elma var, muz var. Grimace Shake'in e, midesindeki çöpler var. Kal- kalp mi lan şu? <laughs> Kalbi var, kalbi. Evet, şimdi Banana Cat de yakın temas pisicikler, menzil değil. Çok rahat bir fight oldu. Aldık savaşımızı. Gelelim komutana. Evet.
<laughs> Hobilik ve de gubilik diyerek. Oo, yarasa? Ah be. Mağaranın girişini kapatmayı unuttuydum ya. Batman benim sahip. Ben de Catman, onun kedisiyim pisicikler. E bana demişti ki video çekmeden önce şu mağaranın girişini kapat, insanlar falan görür demişti. Biliyorsunuz Batman mağarada yaşıyor. Ben de unuttuydum. Beni cezalandırmak için galiba yarasa göndermiş. Yarasa, yaramasa, hu hu. Evet, komutanımız geldi pisicikler. Sahip göndermiş. Gözlerini gözlerini oy. Gözlerini gözlerini oy. Pisicikler, yarasalar direkt gözlere saldırır böyle. He. Komutanımızı bir tık geriye çekip öne askerler koyalım pisicikler. Hobilik, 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 hobilik. Bence yeterli. Bir tane daha menzil mi koyalım şöyle yanlara? Hobilik, hobilik. Şöyle koyalım. Fight diyelim pisicikler. Bakalım yarasa ne yapacak? Oo. Oba! Keskin kanatlarıyla vuruyor. Bıçak gibi adeta. Evet. Elma kediler de ona destekte bulunuyor pisicikler. Ve hiç kayıp vermeden savaşı çok rahat bir şekilde kazandık. Aa, hediye gelmiş pisicikler. Bir tane banana cat askeri gelmiş. O zaman bir tane daha banana cat yapalım. Hobilik yapak. Ondan sonracıma o elmaları birleştirmeyelim değil mi? Çünkü komutanımız var, doğru. Komutanımız ölmeden pisicikler yeni bir karakter yapamıyoruz. Komutanımızın aynısını yapamıyoruz. Bu, bu kuralı bilmeyen yoktur artık ya. O yüzden elma catler e, dursunlar. On, onları birleştirmeyeceğim pisicik. Hatta ben hiçbir şey yapmayayım ya. Çok rahat bir fight olacakmış gibi hissediyorum. Evet. Komutanımız bir tık darbe mi alıyor? Bana mı öyle geliyor ya? Yo, almıyor ha o şey. Apple Cat, Apple Cat evet. Bir tane Apple Cat'imiz belki ölebilir. Lan komutan mı öldü benim? Ha yo, benim komutan değilmiş. Of. Onların yarasasıymış. Ben de benim yarasam sandım. Lan <laughs> ne giydirmişler lan bizim karınca adama. Rainbow Friends'lerin patronu Red burada pisicikler, palyaço kılıklı, eline de bir şey vermişler oyuncak gibi. Bu, bu ne oğlum, ne hale soktunuz koskoca patronu ya. <laughs> Oo. O zaman o zaman pisicikler menzile bir tık yüklenelim ha. Hobilik ve de Kobilik. Hoş geldin patron kırmızı. Elindekine bakayım, çok merak ettim elindekini. Şuraya geç bakayım, göster bakayım o elindeki neymiş. Aşırı merak ettim. Lazerli silah. Lazer silah pisicik. Anam kayıp verdik. O komutanımızın canı full mü? Of, tamam, full'e yakınmış. Okey okey. Evet pisicikler. Apple Cat'lerimiz öldü. Komutanımız ölmedi. Komutanımız hala daha savaş kazanmaya devam ediyor. Beni gururlandırıyor. Oo, o, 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 üç tane Angel, üç tane normal Grimace Shake, birer tane Apple ve Banana Cat'ler. Hmm, karşı taraf bir tık kalabalık geldi P S C. O zaman önü bir tık do- dolduralım birliklerle, şöyle Apple'larla pisicikler.
Ana param bitti. Para bitti lan. Aa, hiçbir şey yapamıyorum. <gasps> Eyvah, komutanın işi çok zor. Sen ortaya gel. Eyvah eyvah eyvah. Eyvah ki ne eyvah pisicik. Eyvah ki ne eyvah. Komutanımız iyi. Evet, Apple'larını öldürdük. Komutanımızın canı çok az. Komutanımız. Komutanımız dayanıyor, tek kaldı. Yanında iki Apple kaldı. Komutanımız ölmedi. Arkadan Boss Red Rainbow lazerli silahıyla komutanımızı korudu be pisicik. Ulan kıl payı kazandık bu savaşı var ya. Şşş. Şaka bir yana var ya. Az daha komutanımızdan oluyorduk yani pisicik. Komutanımızı ben bir tık geriye çekmek istiyorum şöyle. Apple'ları da en öne koyacağım gene. Tamam. Çünkü komutanımız direkt bunu öldürsün istiyorum. Bu çünkü pisicikler. Eğer komutanımız burada olursa bu komutanımıza buradan çapraz ateş saldırısında bulunabilir. O yüzden komutanımızı ben buraya koyayım. Direkt buradan hop Angel Grimace Shake'in kellesini alsın. Evet, tam istediğim gibi oldu. Yes! Yes, komutanımız hiç zarar almadan Angel Grimace Shake'i imha etti pisicikler. Süpersin be komutan. Şimdi bak bak hiç hiç hasar almadı bak. Yerleştirme ne kadar önemli pisicik ya. Önden elmaları gönderdik. Elma ketleri. <laughs> Aa, wow, iki tane yarasa, iki tane Angel, Boss Red, Grimace Shake. Bende de Apple var. Bende de Apple var. <laughs> Abi bak, siz daha neler göreceksiniz ya. Normal kedi gördünüz. Konuşan kedi gördünüz. Uzaylı kedi gördünüz. Uzaylı konuşan kedi gördünüz. Şimdi de banana kedi gördünüz. Apple cat gördünüz. <laughs> Bakalım daha ne kediler var be pisicik. Bu arada benim kendi gezegenimde de vardı yani böyle meyve kedileri. Elma kedi, banana kedi. Banana na na na. Banana na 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 na. Paramız var bu arada pisicikler. Ee, ne yapalım? Menzil mi yapalım? Yoksa öne birlik asker mi koyalım? Komutan ne diyorsun komutan? Bence menzil yapalım. Komutan menzil diyor pisicik. Hobilik hobilik. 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 Gubilik ya yapayım mı? Gubiliğe gerek yok değil mi pisicik? Tamam. Şimdi bunu komutanımızın arkasına koyuyorum. Neden? Neden pisicikler bunu yaptım? Çünkü bakın burada komutanımız bir versus mücadelesi verecek. Karşı rakip de onun kadar güçlü. Onunla aynı güçte pisicikler. O yüzden arkasına bir tane menzil destekçi asker koyuyorum ki bu versus'ı alnının akıyla kazansın. Gerçi yarasa kara olur la. Alnının karasıyla kazansın diyerek fight'ı başlatayım mı? Ya da ortaya bir tane daha bir şey koyayım. Ya da başlatayım, başlatayım ya. Hadi evet. Bak tam dediğim gibi oldu. Sağdaki Red Boss, sağdaki patron Red yarasaya cub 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 ateş ediyor pisicikler ve komutanımız hala ölmedi. Ama ölebilir mi? Ölebilir pisicikler ve komutanımız yarasa gitti. Batman beni dövecek. Ben mağaraya gitmeyeyim bu gece. Evime gideyim direkt.
Evet, komutanımıza veda ettik be pisicik. Bakalım yeni komutanımız kim olacak? Hobilik ve de Gubilik diyerek. Jester'a ne olmuş lan? Jester'ı karalar bağlamış. O renkli yeşil mor Jester'a ne olmuş pisicik? Sadece ayakları hariç. Bir de pompon mu lan o? Sağ ve sol omzunda. <laughs> Bir de şapkası hariç bütün vücudu siyah. Yeni komutanımız pisicikler. Mutsuz Jester. Uf, çok havalı değil mi ya? Bu komutan savaş kaybeder mi be? Ha pisicik? Hobilik. Evet, komutanımızı şurada koruyalım, arkaya alalım pisicik. Öne birlik gerekiyor. Öne acil birlik gerekiyor. Ama para yok. <laughs> Para yok pisicikler. Tamam, ben şöyle pozisyon aldım savaşta pisicikler. Ee, yenilme ihtimalimiz var. Abi çok güçlüler ya. Umarım komutanımız ilk savaşta kaybetmez. Komutan aşırı hızlı bu arada. Oha, ama komutanımız öldü. Dayanamayacak pisicikler. Maalesef komutanımız is dead. İlk savaşında mağlup geldi. Bari savaşı kazanalım ya. O ne lan? O ne oğlum? Ne atıyor? Aduket. Blue gelmiş, salyalı. Arkasında da ne var? Kat- katana mı var lan onun? Reklam da izleyemiyorum. <laughs> Reklam. Lan normalde istemem on tane reklam çıkar. Şimdi bir tane istiyorum, yok. Eyvah, P S Jack. Komutan gitti. Şu an komutan yok yani. Savaşı kaybettiği için komutan sayılmıyor. Para olmadığı için yeni komutan da yapamıyorum. Yani yeni karakter de yapamıyorum. Çünkü para yok. Hobilik. Aha bak, para bitti. <laughs> Hadi bir tane de menzilli yapalım. <laughs> Para yok. O zaman fight P S Jack. Bir ihtimal belki. Dayan. Dayan Jester. Dayan mutsuz Jester. Dayan. Bir ihtimal be. Hadi be, dayanın be. Eyvah oğlum, tek atıyor bu Blue ya. Oha. Aa, Blue çok güçlü. Ben Blue'ya odaklanayım. Blue'ya. Pisicikler. Anam. Ah be, ramak kaldı be. Bir vuruş be. Şunu şuraya koyacağım, tamam mı? Blue'ya fokuslansın. Kankam sen de şuraya geç. Full blue abi. Sen de buraya geç. Şuraya hatta, tam şuraya. Sizler de şöyle. Heh. Hadi bakalım Blue, şimdi göreceğim seni. Ya Blue'ya saldırın, Blue Blue. Abi Blue Blue bak. Heh, işte bu. Şu an Blue'ya saldırdılar. Çok güzel. Çok güzel. Çok güzel. Devam. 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 Hadi. Hadi redler. Yapabilirsiniz redler. Yes! İşte bu. Bunu keşke başta yapsaydım ya. O benim saflığım. Benim hatam be komutan mutsuz Jester. Benim yüzümden ilk savaşta öldüm. Mağlup geldin be. Bu ne? Green mi lan bu? <laughs> Oğlum bu ne? Yo, green nap nap mı lan bu? Oğlum ne lan bu? Green nap nap mı? Pisicik, burada garip bir yaratık var. Ne olduğunu aşırı merak ediyorum. Param var mı? Ben de yapayım. Hobilik. Yo, onu değil, yanlış oldu ya. Yanlış oldu ya. Bunu yapacaktım.
Hobilik, hobilik, hobilik. Yeni komutan gelsin mi pisicik ve de gubilik. Green'in kaç tane gözü var? bir, iki, üç, dört, beş. Bir dakika, beş, altı, yedi, sekiz, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört, on beş, on altı, on sekiz tane gözü mü var? Yukarıda var mı? on sekiz tane gözü mü var? E bu kördü. Bize kör dendi. on sekiz tane gözlü kör mü olur lan? Bu orduya göz kulak ol <laughs> diyeceğim de kulağın yok gözün var. <laughs> Pisicik komutanımız belalı. Vallahi garip bir şey geldi ha. Yani en son bu kadar gözü Doors'taki Ice'da görmüştüm. Bir de şimdi görüyorum. Bakalım komutanımız ilk savaşı alabilecek mi? Doğru sıralama çok önemli pisicik. Doğru sıralama. Ee, görev paylaşımı yapalım. Doğru sıralama şu olacak pisicikler. Hobilik. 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 Bu sıralamayla benim kaybetme ihtimalim dahi yok. Bak şimdi izle bak. Ne oluyor lan? Oğlum nerede yanlış yaptım ya? Bir, bir yerde yanlış yaptım pisicik. Bir yerde yanlış yaptım. Komutanımız ilk savaşını kaybedecek gene benim yüzümden. Ben bugün sıralama yapamıyorum ya. Bugün, bugün sıralamada sıkıntı var benim pisicik. Evet, komutanımız öldü. Evet, savaşta kaybettik. Hatalı benim. Komutanımıza kızmayın. Suçlu benim pisicik. Evet, paramız yok. Bu bir bahane olmayabilir biliyorum. Bunu bahane yapmamam gerekiyor, onu da biliyorum. Bra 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 bırakın beni gideyim. <laughs> Bu savaşı nasıl kazanacağım ben? Seni şuraya alayım kanka. Direkt bunlarla temasta bulun. Seni ön köşeye alayım ki menzilciler komutanıma saldırmasın. Seni de buraya alayım kanka. Seni de, e, ya da şöyle yapalım. Heh. Pisicik. İşe yarar mı ya? Ya da bir dakika. Sen buraya gel. Sen burada kal kanka. Bir de bunu deneyelim be pisicik. Aa, galiba işe yarayacakmış gibi. Ya hayır abicim, bak siz yanlış yapıyorsunuz ama menzilciler. Ya bu benim menzilciler <laughs> saf mı? Bak onlarınki bana saldırıyor, benimkiler gidiyor yakın temas saldırıyor. Aa, önce önce uzaktakini vuracağım. Önce uzaktakini vuracağım be. Pisicikler, burada benim hatam yok. Uzak dövüş askerlerim maalesef beni bitirdi pisicikler, menzilciler. Menzilciler. Şu redleri bir birleştirelim mi ya pisicikler? Gubilik diyelim. Aha işte aradığım şey bu. Ben bunu niye yapmadım ya? Ya ben harbiden var ya bugün bugün iyi değilim. Hamlamışım be pisicik. Bayağıdır karakterleri kapıştırmıyordum. Hamlamışım ya. Vallahi hamlamışım. Japon mafyası Rainbow Blue salyalı. Merhaba merhaba. Birazdan sizi doğrayacak. Kılıcı var ama menzilli. Gerisini siz hesap edin düşmanlar. Sen burada kal kankam. Bana bak, Japon askeri kılıklı salyalı Rainbow Blue. Buna saldırmak no no no. Bunlara saldıracaksın, tamam mı kanka? Hadi bakalım. Komutan benim. Ben şu an komutan benim. Yeni komutan yok. Yapalım mı komutan ya pislikler? Hobilik. Hobilik.
Hobilik. Tamam, şu an yapamıyoruz. <laughs> Fight diyelim. Blue. Ya abi beni dinlemiyor bunlar ama ya. Bak onların menzilcileri ne güzel bak. Benim menzile saldırıyor. Benim menzil yakın temas saldırıyor. Önce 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 menzilci yok edilir. Yakın temas değil. Çok vakit kaybediyoruz. Bak öldün bak. Şu an öldün. Tamam, savaşı belki kazanabiliriz bir ihtimal ama kazanamayız ya. Be kazanır mıyız? Ama yanlış. Hata büyük pisicik. Önce menzilci vurulur ya. Yakın temas ateş edilmez. Yakın temasla yakın temas ilgilenir zaten. Sen menzilcisin. Senin görevin uzaktakini imha etmek. Hobilik. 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 Tamam, güzel. Şuraya bir tane yakın temas koyalım. Abo, abo benim bunları yenme imkanım daha yok. İki tane Rainbow Blue'ları, iki tane Jester'ları var. Pisicik, bende ne var? Hırs var, irade var, zeka var, güç var. Asla pes etmemek var. Pisicik. Bu bir motivasyon konuşması değil. Motivasyon da ne lan? Öyle saçma sapan videolar izlemeyin pisicik. Motivasyon, motivasyon. Bunlar zayıf insanların uydurduğu şeyler. Biz ki konuşan kediler, minnak kedi kuyruğumuzdan ancak ve ancak korku, cesurluk, güç, savaş uydururuz pisicikler, savaş! Haydi askerlerim. Şu gazda da yenilirseniz var ya. Hepinize güvenyum vereceğim lan. Ulan. Ulan. Ah be. Olmadı pisicik. <laughs> Olmadı.
Yapamadım.
Bana Rainbow Blue gerekiyor pisicik. Rainbow Blue gerekiyor acil. Hobilik. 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 Hobilik, hobilik. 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 Ve de ve de hobilik. Tamam, Rainbow Blue'ları yaptık. Şimdi Rainbow Blue'ları en arkaya koy. Şöyle. Komutanımızı yeterli mi yetmez bir de destek yapalım şöyle. Hobilik. Hobilik. Bence tamam ya. Bu savaşı alacağız be pisicik. Fight! Haydi askerlerim. Haydi askerlerim. Tamam, Blue'lar şu an çalışıyorlar. Güzel, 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 güzel. Çok güzel. Evet bak onların Blue'ları şu an benim yakın temas askerime saldırıyorlar pisicikler. <laughs> Hiçbir işe yaramıyor. Bakın benim menzilciler de onları şimdi bitiriyor. İşte bu kadar abi ya. Bak savaşı kim yapar biliyoruz mu pisicikler? Yakın temastakiler yapar savaşı. Peki savaşı kim kazanır? Uzaktan menzilci askerler pisicikler. Bunu asla unutmayın. Savaş her ne kadar yakın temasta olsa da savaşın kaderini belirleyen uzaktaki askerlerdir. O sırada Rainbow Yellow askeri. Tabi efendim. <laughs> Bu ne lan? Bu ne? Adeta bir ordu gelmiş karşıma pisicik.
Komutansız ben bu savaşa girmek istemiyorum. Ee, komutan için de para gerekiyor galiba. Evet, bayağı bir para gerekiyor. Reklam izle izleyemiyoruz pisicik. Bakayım bir. Verdiği paraya bak. <laughs> Dur bir dakika, şeye bakayım bir de. Hobilik. yüz, yüz mü? Aa, vermiyor. Okey. Bra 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 bra. O zaman şöyle yapıyoruz pisicikler. Siz bu videoya bol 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 like, yorum atıyorsunuz. Ben de gidiyorum. Para kazanıyorum oyunda. Bir şeyler yapıyorum. Bir şekilde o parayı tedarik ediyorum pisicik. Yeni bölümde komutanımızı çıkarıyoruz ve savaşlara kaldığımız yerden devam ediyoruz pisicikler. Ben oyunu çok sevdim. E zaten serimize sevilen bir seri. E ikinci bölüm neden gelmesin be? Pisicik. Bu arada iki yüz bin abone olduk pisicikler. E, tebrik yorumlarınız, mesajlarınız için binlerce kez teşekkür ederim. Çok mutluyum yani. Hem iki yüz bin abone oldum, hem sizler bunu kutluyorsunuz. Hem de haftaya Gaffur'un yeni upgrade, update, güncellenmiş halini göreceksiniz. Siz de mutlu olacaksınız. Pisicikler bekleyin, merak etmeyin. Yeni güncellenmiş, büyümüş halimi göreceksiniz. P S C Yes, yeni yepyeni videolarda görüşmek üzere. Bye bye. Bye bye.